Diz ağrısı, birçok farklı sebebe bağlı olarak hepimizin yaşayabileceği ağrılardan biri, biliyorsunuz. Zira kendisi, kemik erimesi, kireçlenme, sıvı kaybı gibi, uzun soluklu rahatsızlıkların yan etkisi olarak ortaya çıkabildiği gibi, ansızın gerçekleşen yaralanmalar, kazalar sonucu da, meydana gelebiliyor. Hal böyle olunca diz ağrısı yaşamanın belirli bir yaşı, zamanı olmuyor. Sizin, ya da bir yakınınızın da dizleri, şu sıralar ağrıyorsa, yürürken rahatsızlık duyuyor, dizlerinizi güçsüz hissediyor, ya da ağrı yüzünden, ayağa bile kalkmak istemiyorsanız, hazırladığımız doğal, bitkisel çözümler, tam size göre demektir.
Videoya geçmeden
Önce, kanalımıza abone olup, videoyu beğenip, yorum yapmayı unutmayın. Hazırsanız, videoya geçelim. Diz ağrısı konusunda vücudunuzu destekleyecek, diz ağrısına ne iyi gelir, diz ağrısı nasıl geçer gibi sorularınıza yanıt olacak, doğal besin ve karışımları, bu videoda bulabilirsiniz. Diz kapağı olarak bilinen patella, dizin ön kısmında yer alan, küçük ve yassı bir kemiktir.
bu kemik
Üst kasların kuvvetinin, diz bölgesinin alt bölümüne iletilmesinden ve hareket ederek bükülmesinden sorumludur. Kaval kemiği ile uyluk kemiği arasında yer alan, tendonlar ile bağlıdır. Diz kapağının pozisyonel olarak dışa doğru kayması ya da bu bölgede sıkışması, diz kapağı ağrılarının en sık rastlanan sebeplerindendir. Bacağa hareket kabiliyeti katan diz kapağı ve altındaki dokularda meydana gelen ağrılar, hayat kalitesini düşürürken, bazı durumlarda, işlevini yerine getiremeyecek boyutlara da gelebilir. Diz ağrısına nelerin iyi geldiğini öğrenmeden önce, bilmeniz gereken bir konu daha var aslında. Diz ağrısı neden olur?
eğer
Bu nedenlerden hangisi sebebiyle dizlerinizin ağrıdığını öğrenebilirseniz, daha kolay çözümler bulunabilir.
böylece diz ağrı
Ağrılarınız kronikleşmez ve ağrılar, daha ciddi bir hastalığa dönüşmeden önlenebilir. Diz ağrısının nedenlerini şöyle sıralayabiliriz. Fazla kilolar ve veya obezite, vitamin ve veya mineral eksikliği, hareketsizlik, aşırı yoğun ve zorlayıcı egzersizler, kireçlenme,
menisküs, kemik erimesi,
romatizma, diz enfeksiyonları, ani yaralanmalar, burkmalar, adalelerde zayıflık, hamilelik.
yaşlılık,
Diz ağrısı nasıl geçer, diz ağrısına ne iyi gelir? Diz ağrısına iyi gelen tariflere geçelim. Bamya tohumu. Aktarlardan kolayca temin edebileceğiniz bamya tohumu, kemik, kas ve eklemlerin sağlığına önemli desteklerde bulunuyor.
özellik,
Özellikle, dizlerde meydana gelen sıvı kayıpları nedeniyle ortaya çıkan ağrıları en aza indiren bamya tohumunun bu özelliğinden faydalanmak için tek yapmanız gereken şey şudur.
on adet bamya tohumunu, akşamdan bir su bardağı klorsuz suda bekletip, bir ay boyunca, sabahları aç karnına, suyla beraber, bamya tohumlarını da tüketebilirsiniz. Çınar yaprağı. Çınar yaprağı, kemiklerin güçlenmesine katkıda bulunan, en doğal malzemelerin başında gelir.
Özellikle
Kireçlenme ve romatizmaya iyi geldiği bilinen çınar yaprağının bu etkilerinden faydalanmak için, onu tıpkı çay demler gibi demleyip, suyunu içebilirsiniz.
iki adet
Kurutulmuş, yırtıklı çınar yaprağını, kaynayan klorsuz suya ekleyip, kısık ateşte bir dakika kaynatıp, ocaktan indirin.
ve ılımaya bırakın.
Daha sonra, bir ay boyunca, sabah ve akşam, kahvaltıdan bir saat önce veya iki saat sonra tüketebilirsiniz.
Kürü uygulamaya bak.
Başladıktan dört ila beş gün sonra, ağrılarınız artabilir.
Endişe.
Endişelenmeye gerek yok, bu, normal bir süreçtir. Ağrılar başladıktan sonra, üç gün ara verip, tekrar kaldığınız yerden devam edip, bir aya tamamlayın. Magnezyum sülfat. Diz ağrısı bir su bardağı klorsuz suya, bir tatlı kaşığı magnezyum sülfat, yani Epsom tuzu ekleyin ve eriyinceye kadar karıştırın. Daha sonra, bir hafta boyunca sabah ve akşam, bir pamuk yardımıyla dizlerinize, boynunuza, belinize, ağrı ve iltihaplı tüm bölgelere masaj yapar gibi sürebilirsiniz. Soğuk kompres. Diz ağrısı nasıl geçer diye, endişe etmeyin. Buzdolabının buzluk kısmından, bir buz torbası alın ve bunu havluya sarın. Havlu içinde olan buz torbasını, ağrıyı hissettiğiniz bölgeye masaj yapın. Soğuk kompres uygulayarak, kan akışını dengeleyebilirsiniz.
Böylece,
Ağrıya neden olan geçici faktörleri de, ortadan kaldırmış olursunuz. Zencefil yağı. Diz ağrısı, bitkisel çözüm önerilerinden biri de, zencefil yağı oluyor. Zencefil yağının, ağrı kesici ve iltihap atıcı özelliği bulunuyor.
eğer
Diz ağrısının nedenlerinden biri de, iltihap ise, zencefil yağı ile, bu ağrıyı sonlandırabilirsiniz. Diz kapağı ve çevresine, birkaç damla zencefil yağı damlatın ve bu bölgeye, yağı dağıtın. Dairesel hareketler ile, masaj yaparak, yağın etkisini göstermesini bekleyin. Zencefil yağından bulunan antioksidan maddeler, diz ağrısına neden olan iltihapların sökülmesine yardımcı olacaktır. Elma sirkesi ve zeytinyağı. Diz ağrısına sirke ve zeytinyağı karışımı ile, en doğal ilacı uygulayabilirsiniz. Her evde mutlaka bulunan elma sirkesi ve zeytinyağından bir karışım hazırlayın. Elde edilen karışımı, diz çevresine masaj yaparak dağıtın ve cildinizin karışımı emmesini bekleyin. Diz ağrısı yaşadığınız günlerde, bir fincan sirkeli su karışımı içerek, vücudunuzdaki ağrıyı yok edebilirsiniz.
bu bilgiyi
Bitkisel çözüm listenize ekleyin. Hardal yağı. Ağrılar söz konusu olduğunda, bitkisel yağlardan şifa bulmak istersiniz. Diz ağrısı için de, size çare olacak bir yağ da, hardal yağıdır. Hardal yağından, birkaç damla, diz çevresine damlatın ve bu bölgeye masaj yaparak dağıtın. Kısa süre içinde, hardal yağı, etkisini gösterecektir ve diz ağrısını giderecektir.
kereviz ve yoğurt.
Vücutta ürik asit birikiminin çok fazla olmasından dolayı, diz ağrısı yaşanabilir.
Bu gibi durum.
Durumlarda, kereviz ve yoğurt tüketilmesi tavsiye edilir. Kerevizi rendeleyip, yoğurt ile bir salata hazırlayın. Diz ağrısı yaşadığınız günde, bu salatayı tüketin. Kereviz, ürik asitlerin hızlı şekilde atılmasını sağlar. Kuşburnu çayı. Kuşburnu çayının ağrı kesici özelliği vardır. Dizinizde ağrı yaşadığınız anlarda, bir fincan kuşburnu çayı içerek dizinizi rahatlatabilirsiniz. Kuşburnu çayı ile, diz ağrısı gibi tüm ağrıları, en bitkisel yolla kalkabilir. Lahana yaprağı. dört bardak suya, altı tane lahana yaprağı atılır.
Kaynatıldıktan
Sonra, süzülür. Daha sonra, bir tane lahana yaprağı alınıp, ağrıyan yere sarılır ve soğudukça değiştirilir. At kestanesi. dört bardak suya, birkaç parçaya ayrılmış sekiz adet at kestanesi ve bir çorba kaşığı at kestanesi tohumu konur. Yarım saat kaynatıldıktan sonra, suyun üstüne toplanan tabaka alınır ve temiz bir şişeye konulur. Bu sıvıyla, ağrıyan yerlere masaj yapılır. Papatya çiçeği. Yarım litre suya, üç çorba kaşığı ufalanmış papatya çiçeği konur, on beş dakika kaynatıldıktan sonra süzülür ve bu suyla, ağrıyan yerlere masaj yapılır. Defne yaprağı.
iki kahve fincanı.
Zeytinyağına, üç kahve fincanı ufalanmış defne yaprağı konur, on iki saat bekletilir ve daha sonra, dize masaj yapılır. Diz ağrılarından korunmak. Küçük egzersizler yapmak. Vücut içerisinde kullanılmayan eklem ve kaslar, zaman içerisinde, eski işlevlerini kaybeder.
Bu işlev.
İşlevleri geri kazandırmak için, küçük bacak hareketleri yapılabilir.
Bu egzersiz.
Egzersizler, kişilerin çok daha zinde hissetmelerini sağlayarak, yürüyüş temposunu kazanmalarını da sağlar. Asansör kullanmak. Eklemleri fazlasıyla zorlayan, inip çıkma hareketleri, diz ağrılarının da başlıca sebepleridir. Kronik ağrı şikayeti bulunan kişiler, mümkün mertebe, asansör kullanmalıdır.
Önemli bir not. Eğer
Çok şiddetli ya da artık kronikleşmiş olan bir diz ağrınız varsa, farklı hastalıkların yan etkisi olarak diz ağrınız oluştuysa videomuzdaki besin ve karışımları kullanmadan önce, hiç vakit kaybetmeden doktorunuza gitmeli, alanında uzman doktorlarınıza danışarak, kendiniz için en doğru tedavi yöntemlerini öğrenmelisiniz. Unutmayın, doğal, bitkisel çözümler, ancak ve ancak destekleyici olabilir, tedavi edici olarak görmek ve adeta bir ilaçmış gibi kullanmak, doğru değildir. Güncel videolarımızı takip etmek için, abone olup, bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.